Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bu videomda sizlere M S iki buçuk gol üstü taktiğini göstereceğim. Birçok maçımda başarılı bir şekilde geliyor. iki yıl önce iki buçuk gol üstü taktiğini göstermiştim. yüzde doksan başarılı diye bakın. Hemen girdiğimizde YouTube kanalıma girdiğinizde arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Ee, bunu da izleyip like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten başarılı. Verdiğim taktiklerin birçoğu çalışıyor. Çalışmayan bir taktiğimiz yok. Ee, canlı bahiste M S iki buçuk gol üstü taktiğini unutmayın. M B S olayını. Bunu da izleyip beğeni atarsanız çok sevinirim. Yani çok güzel bir olay. İzleyin. iki buçuk gol üstünü başarılı bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ev sahibi sıfır buçuk üst canlı bahiste ilk yarı arkadaşlar onu paylaştım. Onu da izleyip arkadaşlar ee, anlayıp gerçekten çok güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Ona da like atmayı unutmayın değerli dostlar. Basketboldaki tahminimizde e, periyot alt üst gerçekten çok başarılı. Çok da güzel kazanç sağlıyoruz. E, izlemenizde fayda var değerli dostlar. Gerçekten çok güzel, başarılı, efsane e, kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Taktiklerin başarılı, boş bir taktik kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Yani e, kazanabilirsiniz izleyip. Bugün de sizler için bu videomda iki buçuk gol üstü taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar yüzde doksan dokuz gerçekten takip ettiğim ve başarılı bulduğum bir taktik. Maçlar üzerinden, yani oynanmış maçlar üzerinden on bir tane karşılaşmadan sizlere göstereceğim. Başarılı, efsane bir taktik. Şimdi A Z Alkmaar e, Waalwijk maçı oynanmış. Oranlara baktığımızda arkadaşlar iki üç golü bir seksen altı. E, sıfır bir golüne bakın dört on altı işaretlemişim. Genelde bakacağınız yer bir oranda sıfır bir gol ararıdır arkadaşlar. Onun oranı genelde yüksek olması tavsiye ediyorum. iki küsür, yani üç küsürün altında kesinlikle olmasın. Yani iki küsür olmasın. Onlar da iki buçuk gol altı gelme ihtimali yüksek. Yani o, onu ayrı şekilde değerlendireceğiz. Onu ayrı şekilde de iki buçuk gol altı taktiğinde çekerim. Bunu da gördüğünüzde dört on altı olacak. iki üç gol oranında hemen hemen e, bir yetmişin yani bir yetmiş beşin bir yetmiş yedinin üstünde olması lazım arkadaşlar. bir doksanla arkadaşlar bir yetmiş yedinin arasında olursa çok güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde iki buçuk gol üstü gelir arkadaşlar. Bakın her şey olmuş. iki buçuk K G var. Maç üç bir bitmiş. Utrecht Groningen yine aynı ligden. Bakın sıfır bir golünü dört küsür. iki üç golüne bir seksen altı arkadaşlar. Temiz bir şekilde iki buçuk gol üstü bitmiş. Bir de şuraya bakar mısınız arkadaşlar? iki üç gollerine bir seksen altı. İkinci yarının oranına bakın bir seksen. Arada altı oran var. Bunlara dikkat ederseniz yani bunlarda da genelde gelme ihtimali çok yüksek. Bakın burada da aynı. Buradaki oran çok daha düşük ve kaliteli üç oran var. Bakın iki üç gol oranına bir seksen. E, ikinci yarı gol oranı arkadaşlar bir seksen üç. Arada üç oran var.
Bunu da takip ederseniz kesinlikle kazanırsınız. Bakın İngiltere Ligi'nden geçen oynandı üç bir bitti maç. sıfır bir gol oranında arkadaşlar üç otuz dört. dört beş ile arasındaki orana bakın. Kaliteli arkadaşlar. Arada yirmi oran var. Yani bakacağınız yer tek sadece sıfır bir gol oranı ve de dört beş golün oranın arasındaki oran arkadaşlar. Bu oran kesinlikle bir orana geçmesin. Yani hemen hemen seksen yetmiş o oranda kalsın arkadaşlar. Şu an arada yirmi oran var. Gayet güzel. iki buçuk gol üstü oynanabilir. Bakın sıfır bir golün üç yirmi dokuz, dört beş golün oranı üç altmış üç arkadaşlar. Arada kırk altı oran var. Çok temiz bir şekilde iki buçuk gol üstü oynanabilir. Maç dört bir bitmiş. iki üç golü bir seksen gayet güzel. Bu şekilde takip ederseniz birçok maçta gelmiş arkadaşlar. Oynanmış on bir tane maçtan gösteriyorum. Dün de oynanan bir tane de maç vardı arkadaşlar. Real Madrid maçını göstereceğim en sonunda. Onu da göreceksiniz zaten. Bakın yedi elli oran var arada sıfır bir ile dört beş golün oranında iki üç golü bir seksen bir, iki buçuk gol üstü bitmiş. Çok temiz arkadaşlar. Bakacağınız yer toplam gol oranına bakacaksınız. Yani kesinlikle iki buçuk gol üstüne altına falan bakmanıza gerek yok. Yani böyle üç tane dört tane maç bulsanız yani üstün oranlar kesinlikle çok gelen iki buçuk gol üstü biten maçlarda oranları gayet yüksek. üç on dört üç yetmiş bir arkadaşlar. Arada altmış oran var. Bakın bir yetmiş yedi olacak dedik. Yani bir yetmiş yedi de kabul edilebilir. Genelde bazı maçlarda alabilirsiniz arkadaşlar. Gelme ihtimali de yüksek. Bakın burada gelmiş. bir yetmişin üstü olursa yani bir yetmiş yedi ile arasıyla bir doksan arasında olursa kesinlikle çok güzel, daha güzel olur arkadaşlar. Daha güzel başarı sağlarsınız. Trabzon Konyaspor maçı bakın geçen oynandı. Bu da iki iki bitti pazar maçı. Ee, üç sıfır yedi üç seksen yedi arkadaşlar. Arada seksen oran var. iki üç golü bakın bir yetmiş sekiz. bir yetmişin arasında dedik, bir yetmiş sekiz gayet güzel. Maç iki buçuk gol üstü bitmiş arkadaşlar. Bu da temiz bir şekilde gelmiş. Antalya Karagümrük maçı vardı. dört iki bitti. E, sıfır bir gol oranı bakın dört beş gol çok yakın birbirine. Harika üç oran var. bir seksende iki üç gol, iki buçuk gol üstü, hatta beş gol, altı gol, altı artıya kadar gitmiş yani. iki buçuk gol üstü çok da güzel gelmiş. Böyle maçlara değerlendirilebilir arkadaşlar. Gaziantep Kayseri sıfır bir golü üç kırk dört, üç elli bir arkadaşlar. bir seksen iki üç gol, maç iki bir bitmiş. iki buçuk gol üstü bitmiş arkadaşlar. Tromsø Benfica farklı ligden arkadaşlar. Farklı liglerdeki maçlarda da çok güzel başarı sağlıyor. E, elli oran var bakın gayet güzel. bir yetmiş altı, bir yetmiş yedinin altında, yani böyle maçlara almanızı tavsiye etmem ama ben yine de göstermek istedim. Hani genelde gelme ihtimali çok yüksek. Kaliteli arkadaşlar. Bazen de almayabilirsiniz. Bakın burun arasında on yedi, e, elli oran var. elli bir gayet güzel. bir yetmiş yedi iki üç golü. Maç üç iki bitmiş arkadaşlar. iki buçuk gol üstü.
Fransa Ligi'nden. Evet, en son maçımız arkadaşlar bu maç. Dün oynandı. Orana bakın sıfır bir golü üç otuz altı, dört beş golü üç elli yedi, dört beş gol bitti. Arada yirmi oran var arkadaşlar. iki üç golde bir seksen maç iki buçuk gol üstü bitti. üç iki bitti arkadaşlar. bir elli dört oranı vardı. Ben bu maça ne dedim sizlere? Var. Real Madrid kazanamayabilir ama Dep iki gol karşı gol var şeklinde vermiştim. Dün kesinlikle ve dediğim birçok maçlarda başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. Yani beni dinleyenler kazanır. Sözlerimi itibar eden, videoyu sonuna kadar izleyen, e, arkadaşlarım, dostlarım kazanır. Boş konuşmayız. E, gerçekten o kadar yılımızı, senemizi vermişiz. Yani biraz tecrübe, her şey var arkadaşlar. Kesinlikle. Bu şekilde arkadaşlar e, iki buçuk gol üstü taktiği. Yani videom bu kadar, gerçekten kesinlikle uygularsanız gördüğünüz maçlarda değerlendirebilirsiniz. M S iki buçuk gol üstü bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Ee, lütfen videomuzu izledikten sonra sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok rahat bir şekilde e, anlarsınız. Nereye bakacağınızı, ne yapacağınızı gerçekten kestirirsiniz. Daha da güzel kazançlar sağlarsınız. Videoda izledikten sonra like atmayı unutmayalım değerli dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmasanız da olur. Yorum yaparsanız da çok memnun olurum arkadaşlar. Takip etmeyen değerli dostlarım kanalımızı, Skor Hanesi kanalımızı takip edebilirler. Abone olmayı unutmayanlar e, kanalımıza abone olabilirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı izledikten sonra like atmayı unutmayalım. Değerli dostlar, taktik videoları izleyebilirsiniz. E, kanalımıza gelip gerçekten güzel taktikler var. E, ilk kere bir buçuk gol üstü taktiğinde çekeceğim inşallah. Kardeşim istemiş, e, arkadaşlar söylemişti bizlere. Bizler de çekmeye çalışacağız. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar destek sizlere yardımcı ol- olmaya çalışacağım. Maçlarda gerçekten çok da güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. En son videomuzu e, attık maçlarımızı arkadaşlar. sekiz Kasım iddaa tahminlerini attık arkadaşlar. E, izleyip like atmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.